Heh, şimdi çekiyor. Hadi Ege.
Çektiniz mi?
Egül yukarıyı da çek.
Ha ha.
Kedi çıkardın mı?
Çektin mi yukarı?
Ha ha.
Aşağı. Ha bu demiri ben kalkarken dikkatli. Tut, tut,
Hadi. Ben böyle bana ben böyle tutayım.
tut.
Sen büyük eldiveni tak.
Hala.
Diğer eldiveni.
Ver abi.
Hı.
Misi sen de onu tek eline tak. Yakaladın mı?
Mal kaçtı bu tarafa. Şimdi basarız.
Pıs, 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 pıs. Yakala.
Hı. Hı.
Bırakma. Dikkat et.
Dur. El fenerdir, fenerdir.
Mısır tut.
La ufakmış la.
Mısır tut la.
Dur.
Dur hayvan dur.
Dur hala. Bu ısırır bizi. Hıt. Ya bu
Hadi.
Ya. Isırır bizi, kaçar içeri.
Bana bak. Demirden de dik şey al. Yukarı doğru biraz daha tırmanabilir misin? Bana bak. Sino. Bak hele. Yukarı doğru tırman, ayaklarını içeri gönder. Demirden de dikkat şey al, destek al. İki ayağını sal. Heh. Gel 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 gel. Tamam, tuttun mu? Aa, oraya beş santim daha uzat ayağın, tam sandalyeye geliyor. beş santim. Atam geldi işte orası, orası. Heh.
Çektin mi? Sino. Hı. Gel. Bırak. Hı.
Hadi. Hadi geç.